Keşke hala gecekonduda yaşıyor olsaydık da itibarımız da yerinde dursaydı. Kulaklarına böyle bir fısıltı gelmiş midir acaba? Değdi mi? Değmez. Lüks belki birçok insanın amacıdır ama o kaynakların nereden ve nasıl elde edildiği konusu insanın ahlaki yapısıyla doğru orantılıdır. Üzümünü ye bağını sorma mantığı nereden yerleşti bilmiyorum ama ahlaki ve vicdani bir aklın ürünü olmadığı gayet açık. Gelsin de nereden gelirse gelsin diye düşünerek hırsla hareket edenler zelil olmaya mahkum olurlar. Sonunda parmaklıklarla arkadaş olmak zorunda kalırlar. Bir süre sonra özgürlüğü elinden almış bir insan psikolojisiyle ettiklerine yananlardan olurlar ve akıllarından şöyle geçer. Keşke gecekonduda yaşasaydık da insanların gözünde şerefimizi yitirmeseydik. Şimdi birçok insan böyle ihtişama özendiği gibi bir zamanlarda insanlar Karun'un mülküne özenmişlerdi ki hazinelerin anahtarlarını bile taşımak için güçlü kuvvetli kişiler zorlanırdı. Ama Karun bu mülke haksızlık etti. Şımardı ve kibire kapıldı. Tüm bu serveti kendi gücüyle elde ettiği gafletine, hatta dalaletine düştü. Ve nihayetinde helak olanlardan oldu. Karun'un ihtişamına özenenler, bu servetten dolayı onu şanslı bulanlar da bu düşüncelerinin yanlış olduğuna bizzat şahit oldu ve doğruyu ölmeden önce gördüler. Bu gerçeği Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Kasas Suresi 76 ve 82. ayet-i kerimeler arasında mealen şöyle açıklamıştır. Karun Musa'nın kavmindendi. O gücüne dayanarak onlara haksızlık etmekteydi. Biz ona öyle hazineler vermiştik ki sadece anahtarlarını güçlü kuvvetli bir ekip bile zor taşırdı. Halkı ona şöyle demişti. Sakın şımarma. Bil ki Allah şımarıkları sevmez. Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak ve dünyadan nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışma. Şüphesiz Allah bozguncuları sevmez. Karun bu serveti sahip olduğum bilgi sayesinde elde ettim diye karşılık verdi. Bilmiyor muydu ki Allah ondan önceki kuşaklardan, ondan daha güçlü ve daha çok servet biriktirmiş kimseleri helak etmişti. Ama suçluluğu kesinleşmiş olanlara artık günahları sorulmaz. Karun gösterişli bir şekilde kavminin karşısına çıkardı. Dünya hayatını arzulayanlar, keşke Karun'a verilenin bir benzeri bize de verilseydi. Doğrusu o çok şanslı derlerdi. Kendilerine ilim verilmiş olanlar ise şöyle derlerdi. Yazıklar olsun size. İman edip iyi işler yapanlar için Allah'ın mükafatı daha üstündür. Ona da ancak sabredenler kavuşabilir.
Sonunda biz onu ve evini barkını yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı ona yardım edecek adamları olmadığı gibi kendi kendini kurtarabilecek durumda da değildi. Daha dün Karun'un yerinde olmayı isteyenler bu defa yazıklar olsun bize. Demek ki Allah rızkı kullarından dilediğine bol bol, dilediğine de ölçülü veriyormuş. Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı bizi de mutlaka yerin dibine geçirmişti. Vah ki vah! Demek inkarcılar iflah olmazmış der oldular. Henüz nefes alıyorken şu hususu iyi kavramamız gerekiyor aslında. Yüce Yaradan mülkü imtihan vesilesi kılar. Tıpkı yoksulluğu imtihan aracı kıldığı gibi. Yoksa mülk Allah'ındır. Yüce Allah sadece geçici olarak verir ve mülkü üzerinde kullarının tasarrufunun nasıl olacağına kendilerini de şahit tutar. Allah şımarıklığı sevmez. Mülküne de hiçbir şeyi ortak kılmaz. Gördüğünüz ne varsa O'nundur. Gözleriniz de dahil buna. Zenginlik sakıncalı değildir ama şımarıklık ve nankörlük kendi kuyusunu kazdırır insana. Yatırımın büyüğü ahiret için olmalıdır. Kalıcı ve hayırlı olan konak ahirettir. İşin özü ölüm kaçınılmaz bir geçiş noktası ve dünyada ahiretin köprüsüdür. Aklını kullananlar yaşamlarını dengeli bir sisteme oturtarak hem dünyalarını hem de ahiretlerini mamur ederler.